Century yirmi bir V I P Recep Han Demirci.
Evet.
Biraz seni tanıyalım.
Evet. İsmim Recep Han Demirci, Kırşehirliyim. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi mezunuyum, ziraat mühendisiyim. Gıda işiyle uğraşıyoruz, aile şirketimiz var. Alım ve e, satıma bakıyorum, bakliyat ve kuru yemiş üretimi yapıyoruz. Ayrıyeten kurumsal bir oto ekspertiz firmasının e, Ankara Çankaya bayiliğini işletiyorum. Ayrıyeten de gayrimenkul alım satımı yapıyordum çevremde. Bu işe girmeye karar verdim.
Neden, ne seni teşvik etti bu işe girmeye?
Ee, şöyle sektördeki eksiklikleri gördüm. Alım satım yaparken kapora iadeleri, kapora yanmaları tarzı şeyler gördüm. Çevremdeki insanlar da beni bu işe girmem yönünde yönlendirdi. Sahada olmayı da çok seviyorum.
Hı hı.
O yüzden bu işe girdim.
Kaç yaşındasın?
yirmi dört yaşındayım.
yirmi dört. Süper. Türkiye'nin en genç Century yirmi bir brokerlarından birisin bu arada.
Evet.
O anlamda da tebrik ediyorum. Peki neden Century yirmi bir markasını tercih ettin?
Ee, neden Century yirmi bir? Öncelikle kurumsal bir marka istiyordum.
Hı hı.
Çünkü oto ekspertiz anlamında da kurumsallığın, e, franchise sisteminin önemini çok iyi biliyorum. Araştırmaya başladığımda Master Türk ve bir firmaya daha bilgi almak için başvurdum.
Hı hı.
Master Türk'le ertesi gün e, görüşme yapıp anlaşmaya vardık. Diğer firmadan dönüş bekliyoruz hala. Ofisimiz açılmak üzere, bir haftaya açacağız inşallah. Haricinde de en önemli sebeplerinden biri de Master Türk çatısı altında olması. Sizin de videolarınızı izleyerek buna karar verdik.
Hı hı. Hı.
Century yirmi bir e, yönünde de çok araştırmalar yaptım. Ben dünyada bilinirliğini, yaygınlığını çok iyi biliyorum. Dediğim gibi e, Master Türk çatısı altında da Türkiye'de daha da büyük yerlere bir numara olacağına inanıyorum. O yüzden Century yirmi bir.
Biraz Hakan abinin de etkisi var herhalde.
Kesinlikle, e, evet, çok teşekkür ediyoruz Hakan Kocaer'e de.
Buradan kendisi şu anda burada. Teşekkür ederiz.
O beni zaten direkt görüşmeye gittim. İşte abi hangi markayı açalım dedim.
Hı hı.
Kendi de Coldwell Banker Broker'ı zaten Century yirmi bir dedi başka.
Hı hı. Ama o aynı zamanda Eskişehir'de Century yirmi bir.
Evet, evet, Eskişehir'de de.
Demek ki o ikinci ofisi aldıktan sonra böyle Century yirmi bire doğru bir kayma var. Bu Coldwell'ler açısından hiç iyi bir şey değil bence yani.
Evet. <laughs> Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Kendisine de buradan <laughs> söylemiş olalım.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz, bu süreçte bize çok yardımcı oldu.
Peki şu anda ofis bir haftaya açılacak.
Evet.
Nasıl bir organizasyon yapısı kurmayı, bir yıl sonra ve beş yıl sonra nerede olmayı hedefliyorsun?
Bizim ofisimiz Ankara e, Çukurambar bölgesinde iki yüz elli metrekare bir ofis tuttuk.
Hı hı.
İnşaatı tamamlanmak üzere. Sosyal medya uzmanımızı çok çok yakın bir yerde.
Orada bizim, e, bölge müdürlüğüne yakın bir yer herhalde. Hı hı. Hı
Sosyal medya uzmanımızı işe aldık. O başladı çalışmalara.
hı.
Hakan abimin de öncülüğünde bu işi kurallarına göre düzgün bir şekilde organize ederek başlıyoruz. İlk yıl hedefimiz yirmi danışman. beş yıllık hedefimiz de elli danışmanla bu işi kuralına uygun, düzgün ve dürüst bir şekilde yaparak elli danışmanımızla büyümeyi hedefliyoruz.
Harika. Ben de şunu söyleyeyim. Seninle ilgili bilgiler ilk geldiğinde iki ayrı yerden Senin ne kadar iyi yapacağın, genç olmasına rağmen hani ticaret tecrübesi, vizyonuyla bu işte çok çok başarılı olacağından bahsettiler. Bugün tanışabildik.
Teşekkür
Onu da şu an ben de görüyorum.
ederim.
İnşallah hedeflediğimizin çok üzerinde başarılar elde ederiz.
İnşallah başkanım.
Ee, peki daha sonrasında mesela ayrı bir bölgede ikinci ofis, üçüncü ofis, böyle bir büyüme hedefi var mı?
İnşallah, inşallah. Ee, kesinlikle öyle bir hedefimiz var. Şöyle, buranın düzenini ve sistemini oturttuktan sonra, gerçekten kurallarına uygun yapmaya başladıktan sonra Ankara İncek bölgesinde bir ofis açma düşüncem var inşallah.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İki senelik süreçte de oraya da bir ofis açmayı düşünüyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum.
Teşekkürler.